Gene verilmiş sadakamız varmış Niko, bu macerada savaş çıkmadan bitti.
Ama bizim maceramız bitmedi Nazlım. Evlenene kadar daha birkaç kere savaş çıkarma şansımız var.
Öf Niko, zaten içim pırpır.
Oo, alış bunlara güzelim. Ben çoktan alıştım.
Ya hayır anlamıyorum yani senin babaannenle benim dedem. Taban tabana zıt iki insan. Biri Türklere düşman, öbürü Yunanlılara.
Maksatları bir olunca nasıl da anlaşıyorlar değil mi?
Sorma ya, kutsal ittifak. Ya biz evlenmeyelim de ne olursa olsun.
Ya.
Gidip bir teşekkür mü etsek Niko?
Neyse ki herkes onlar gibi önyargılı değil.
Ha?
Kadire? Yani bilmem. Sen ne düşünüyorsun?
Δόξα σε τω Θεώ, ikiniz de ucuz kurtuldunuz mama.
Allah'tan resmi makamlarda bu işi büyütmek istememiş. Yoksa Nazlı'nın dedesiyle hapsi boylayacaktınız.
Boylasaydık keşke. Bütün dünyada Türklerin zulmüne şahit olsaydı.
Ah mama, asıl zulüm senin bizde yaptığın.
Ne yaptıysam torunumun selameti için yaptım. O Türk kızıyla evlenirsen başını taştan taşa vuracaksın Niko.
Ya, sen hepimizin ne kadar üzüldüğünün farkında değilsin. Bırak artık bu saçma fikirleri.
Maalesef mama. Esi sopa separakalo. Bir de zeytinyağı gibi üste çıkıyorsun.
Hayır, Nazlı'dan vazgeçebileceğimi nasıl düşünebiliyorsun?
Bu çocuklar birbirini çok seviyor. Ό,τι και να κάνεις θα παντρευτούνε.
Pote! Asla razı değilim. Ölsem de izin vermeyeceğim.
Minyanis vremana. Artık kimse senin izninde sormuyor, görmüyorsun. Zaten daha fazla beklemeyeceğiz. İstanbul'da gideceğiz, düğünde yapacağız. Telios.
Yazıklar olsun hepinize. Bütün Avrupa Türkleri istemiyor. Yeni Papa bile onların aramızda yeri yok diyor ama siz düşmana kucak açıyorsunuz. Bir Türk kızı almak demek ne demek? Nasıl bir gaflete düştüğünüzü görmüyorsunuz.
Asıl gaflete düşen sensin mama.
Sen ve senin gibi düşünenler.
İnşallah günün birinde aklınız gelecek başınızda.
İnşallah.
İnsaflı yazmışlar. İki yaşlı kafadar yerine iki tımarhane kaçkını da diyebilirlerdi.
Αλήθεια, yaptıkları delilikten başka bir şey değildi.
Onlar bizi delirtmeye çalışıyor ama. Nazlı ile beni.
Kalimera sas.
Kalimera.
Ela Katinamu, şu gazetede bir bak.
Ah Temu. Güleyim mi, ağlayayım mı şaşırdım. Herhalde bu son rezalet olacak. Çünkü düğüne pek bir zaman kalmadı.
Mama ne yapıyor?
Ne yapsın, gitmeye hazırlanıyor. Onun bir broşu vardı, kelebek, taşlı kelebek. Onu kaybetmiş, onu arıyor. Siz gördünüz mü?
Όχι.
Mama çok sever o ineği. Ενθύμιο του πατέρα.
Ah veve. Onun için çok üzgün, neredeyse ağlayacak.
İnşallah bulur. Neyse benim gitmem gerekiyor. Nazlı ile ufak bir işimiz var.
Hayrola evlat, ne iş bu?
Bir arkadaşı göreceğiz. Hadi şimdilik hoşça kalın.
Sokaloniko, dikkatli ol.
Nazlı'nın dedesinden...
Biz şey için geldik Kadir.
Sana teşekkür etmek için.
Teşekkür mü?
Hı hı.
Niye ki?
Dedemlerin oyununu bozdun ya. Sayende işler daha fazla büyümeden tatlıya bağlandı.
Ya teşekküre hacet yok Nazlı. Kim olsa aynı şeyi yapardı.
Sen iyi bir insansın Kadir.
Ya tamam söylemeyin böyle şeyler.
Bizi çok duygulandırdın Kadir. Bunu bilmeni istedik.
Size mutluluklar dilerim.
Sağ ol Kadir. Bu milletin hepsi bize mi bakıyor yoksa bana mı öyle geliyor?
Bakıyorlar. Çünkü herkes senin güzelliğine hayran.
Sağ ol ama ondan değil canım. İki delinin torunu bunlar herhalde diye bakıyorlar.
Deli mi? Onlar deli değil, dahi. İkisi de dahi. Hele benim babaanne hem senaryo yazmış, hem filmi yönetmiş, hem de başrol oynuyor.
Aman neyse gitti Allah'tan. Sahiden gitti değil mi?
Vallahi bilmem, benim yani sağ solu belli olmaz.
Canımızı okudular iki ihtiyar ya.
Yine de onlara teşekkür borçluyuz biliyor musun? Çünkü önümüze çıkan her engelde seni ne kadar fazla sevdiğimi anladım.
Güzelim benim. Talihimiz döndü galiba Niko. Şu İstanbul'da evlenme işine babamın aklı yatmış.
Benim babam da ya. Sürekli gidelim düğün yapıp gelelim diyor.
Mutlu son yakın ha, ne dersin?
Son değil Zeytin Göz. Mutlu başlangıç.
Vay be, sende böyle derin laflar da mı vardı?
Ya. Ya. Baba ne?
Ne? Ya Niko, eşeksin.
Korktun ama.
Vallahi eşeksin ama.
Korktun değil mi?
E korkarım tabii, zaten iki gündür ölüp ölüp diriliyorum.
O yaşlı huysuz adam yemekte olacak mı?
Herhalde Elenimu. Memik Hamza'yı istemiyoruz diyecek değildim ya.
İnşallah yeni bir hadise çıkarmaz.
Çıkarmaz Niko'mu, korkma. Hem çıkarsa da nasıl ailenin geri kalanı bizden yana.
Ama burada değil ya, benim işim nispeten rahattır.
Bu akşam düğün tarihini tespit etmemiz lazım. Bütün detayları da konuşmamız lazım.
E zaten onun için gidiyoruz orada. Sen hiç merak etme evlat. Göreceksin, her şey süper olacak.
Atina'da yapılmalı.
Bence düğün Antep'te olmalı. Daha iyi olur Elena Hanım.
Boşuna tartışıyorsunuz çünkü İstanbul'da bütün hazırlıklar tamam.
Tamam işte, ortada bir yerde buluştuk, öyle değil mi beyefendi?
Feride, sen ne deyin?
Kötünün iyisi.
Öyle öyle. Atina'da olmaktansa değil mi?
Çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Niko da bebekken çıkarmıştı şu çiçeği.
Ne?
Ben de onu merak ediydim.
Haydi Allah sağlık versin.
Peki, evlendikten sonra nerede oturacaklar?
Gaziantep'te oturacaklar Stavro Bey.
Atina'da oturacak.
Şimdi şu şekilde, Nazlı yatılı okuduğu için Ankara'da 4 yıl.
Ne, nerede?
Bırakınız da ona da çocukların kendileri karar versinler.
Aileye de eşit uzaklıktadır. Haksızlık yoktur.
Beyefendi, beni kızımdan ayırmak haksızlık değil mi sizce?
İnsaf et Feride. Bu kız da hep dizimizin dibinde oturacak değil ya.
Nasıl söyle olsun.
Oğlum iyi yapıyorsun size ya. Kaynana derdi olmayacak.
Her dediğinizi kabul ettik. Kına gecesi Antep'te olur.
Bakın hanımefendi, bu çok iyi bir fikirdir.
Teşekkür ederim.
Seve seve, poli oraya.
Evet ve poli oraya çok eğlenceli olacak.
Haydi şerefe, hadi.
Haydi şerefe.
Yes.
Hadi yaşasın.
Ya bırakın kına gecesini. Asıl sünnet Antep'te olacak, sünnet.
Sünnet? Sünnet mi?
Hayda.
Yok baba sünnet. Nereden çıkarın sünneti şimdi?
Aman be dedem sen hala oralarda mısın? Aman takmış bir sünnet.
Kavlimiz öyle miydi ya? Sen söylesene Niko. Kabul etmedin mi sen düğünden önce sünnet olmayı?
Nasıl olur canım, ne söylüyor bu adam?
Niko?
Evlenmemizin önünde son engel buysa sünnet de olurum.
Hani o mesele hallolmuştu. Hani ısrar etmeyecektiniz?
Babam ısrar edeyim. Ben ısrar etmeyeyim Stavro Bey.
Ama bu kadarını kabul edemem. Özür dilerim.
Ben böyle şeyler anlamıyorum. Bayılacağım Katina, nedir bu? Siz böyle söylememiştiniz. Ama ne için canım? Bayılacağım. Şimdi benim çocuğumun Müslüman olmasını mı istiyorlar?
Kimse böyle bir şey söylememiştir Eleni.
Böyle söylemediyse bile aynı manaya çıkıyor. Ben o inatçı ihtiyara pabuç bırakmayacağım.
Hepimiz şaşırmışız. Ne yapacağımızı bilmiyoruz Eleni.
Ben her şeyi yapmaya hazırım. İnternasyonal sahada onunla savaşacağım. Gerekirse Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bile gideceğim.
Minto megalonis Eleni.
Niko, karşı koyman lazımdı. İpleri onların eline verdin. Bu kadar zaaf göstermen doğru mu?
Erotas Eleni, erotas. Aşk bu, aşk. Sen ister zaaf de, ne dersen de ama bunun adı aşk.
Of of, bakalım bu aşk daha ne işler açacak başımızda.
Ne konuşuyorsunuz?
Vallahi ben de onu anlamaya çalışıyorum. Bir dakika anne. Yani şimdi Niko sünnet mi olacak sahiden?
Olacak.
Olmayacak.
Hem olacak hem olmayacak.
Allah. Hadi yat, yat sen Allah.